İnsanlar da peygamberler, evliyalarla denk olunmaz. Günler de hep Allah'ın günleridir ama Cuma günü, Kadir gecesi, Berat gecesi, diğer böyle Ramazan geceleri, diğer gecelerle, günlerle bir olmaz. Buna göre günlerin de içerisinde iki vakit vardır ki diğer vakitlere nispeten çok faziletli. Mesela sabah namazından sonra işrak vaktine kadar camideki yarım saat, üç çeyrek bir meşgul olsanız, ibadet etseniz Cenab-ı Hak buna mukabil bir hac sevabı veriyor. Bir de ikindiden sonra akşam namazı kılınacak vakte kadar bir camide ibadetle meşgul olursa, ya ikindi namazını kıldıktan sonra meşgul olursa ona da on iki bin köle azatmış sevabı veriliyor. Yani çok para diyor. on iki çok büyük para diyor. Yani bu sevap, böyle bir sevap verilişinin şeysi. Onun için diyorlar ki ikindi namazından sonra ve sabah namazından sonra safların bozulmaması, saf halinde durmak. Esselamu Aleyküm dedik, bitti namaz ama dağılmayı yapmamak. Çünkü sabahtan sonra, ikindiden sonra ayrı bir arka namazı yok. Sünnet kılınmayacak yani. Namaz bitmiştir. Fakat o hali bozmamak suretiyle durmak. Ki o melekler, o Müslümanları öyle o saf halinde görüp biri gidiyor, biri geliyor. Devri teslim var. Melekler arasında bir devri teslim oluyor sabah ve ikindi namazı. Bu devri teslimde Cenab-ı Hakk'ın huzurunda beş de olsa, on da olsa böyle bir kulların bulunuşu, bu melekler şeye gidiyorlar tabii. Tekmil vermeye yani bizim tabirimizle. Cenab-ı Hak kullarını böyle bulduk ya Rabbi diyecekler. Onun için sabah namazından sonra saf bozmamaya zaruret başka. Zaruret olmadıkça safı bozmamak suretiyle devam ettirmek. İkinciden sonra da mümkün, başka günler mümkün olmaz tabii. Bize göre değil. Mesela pazar günü iş güç yok. Az bir zaman kalıyor tabii şeye, akşam namazına. O zamana kadar mesela insan Allah der, La ilahe illallah der, Subhanallah der, Subhanallah ve bihamdi, Subhanallah'l azim der, Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber, ve la havle ve la kuvvete illa billah der. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir der. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim der. Bunları da insan hani vazife edinir. Yüzer kere en aşağı günde bunları kul huvallahlarla beraber yüzer kere söylemeyi, az yüz kere ya. Efendimizin tavsiyesi de yüzdür. Yüzer kere bunları bir insan söylerse çok sevap veriliyor kendisine. Bu iki vakitte mesela sabah vaktiyle bu ikindiden sonra olan vakitlerde bunlar da ayrıca bir ganimettir. Bundan sonra mesela evlerimize dağılacağız. Çocuklarımızdan, çocuklarımızdan, işlerimizle meşgul olacağız ama bu sevap fırsatı bir panayır ticareti yani. Şimdi Arefe vakti bulunmuyor başka zamanda. Ancak o Arafat'ta bulunur o. E, o Arafat vaktinde bulunuyor. Cenab-ı Hak ona mukabil böyle saatler de vermiş bize. Bu sevapları olduğumuz yerde de demek bizi mahrum etmiyor. Buna diyorlar fazl-ı ilahi. Hudutsuz Cenab-ı Hakk'ın kullarına şeysi var, ikramı var. E herkes zengin olamaz, herkes sağlam olamaz, herkes bilgin olamaz. E bunlar birbirine insanlar daima işte böyle faydalı olacak. Fakir olan hacca giremiyorsa işte sabah namazından sonra otursun, işrak vaktine kadar Allah desin, zikretsin, Kur'an okusun, tesbih çeksin. İki rekat işrak namazını kılıp gidecek.
Hiç eksiksiz. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sözünde hata olmaz, kusur da olmaz. Bunu Tirmizi ve başka birçok hadis kitaplarında zikrederler ki hacceten ve umreten tammeten, tammeten, tammeten. beş altı tane kitapta rivayetleri böyle aynen gördüm. Bunda bir hac sevabını hiç şüphesiz Cenab-ı Hak veriyor. E, mümkün olan insan için ne mutlu. Ama herkese mutlu. Şey olmaz, nasıl tabii nasip olmaz. Dünya işleri insanlarda bir mecburiyet hasıl diyor. Erken gitmek mecburiyetler vardır işinde şimdi bunlar. Bunlar müstesna. Ama böyle pazar günleri gibi serbest günlerde bu gibi fırsatları kaçırmamak da büyük nimettir. Çünkü bu bir yerde bir şey gördüm de çok hoşuma gitti. Sen bu misafirhaneye gitmek için gelmişsin diyor İbrahim Hakkı Hazretleri. Buraya sen gitmek için geldin. Anandan doğduğun günden itibaren gitmek için gidiyorsun diyor. Oraya gidiyorsun ahirete. Dünyada hiç kimse kalmıyor. Herkes ahirete gidiyor. Gidince oraya gidecek sermayeyi burada toplayacağız. Burada toplanacak sermaye de para değil, pul değil. Buraya bir kefenden götürüyorlar işte bizi. Paran da yoksa bulurlar bir kefen bulup sararlar. Asıl oraya gidecek olan amal-i salihadır. İşte bu beyitlerin arkasında da Hazreti Ali Efendimizin o duası var. Ya Rabbi amal-i saliha ile ahirete imanla göçmeyi de nasip et demiş duasının arkasından. Ve bunun içinde müminin kurtuluşu ancak ölümüyle olur demiş. Müminin kurtuluşu dünyada ölümüyle tamam olur demiş. Ölüme kadar kurtuluş yok dünyada. Mücadele alemi olur. Uğraşacaksın filan diyeceksin. Allah hepimizi muhafaza etsin bu günahların içine batmaktan. Onun için haline sabredip de, haline şükredip de, kanaat edip de geçinebilenlere ne mutlu.